Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda müzayede nasıl olur onu anlatacağız. Öncelikle bu videoda kesinlikle 10 kat kar yapacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Birazdan da zaten göstereceğim. Bunu nasıl yapacağız diyorsanız bazı arabalar var ve bu arabalara tasarım verince, özellikle hızlı ve öfkeli arabaları, bu arabalara tasarım verince 10 kat kar verir. Mesela 30 bine alıyorum. Nasıl hızlı konuştum ben de. 30 bine alıyorum, 300 bine satıyorum. Şimdi onu göstereceğim ve bu sayede zengin falan olmalar. Hemen gidelim şu Horizon Festivali'ne. Horizon Festivali şart değil. Şuradan dünya haritasından evinize giderek de şöyle mesela benim şurada evim var. Şurada buraya geldim. X yaparak oraya giderek de yapabilirsiniz birazdan yapacaklarımı. Ben festivalden göstermek istedim. Daha şekilli duruyor böyle. Şöyle girdim. Şimdi burada araç gösterimi var, garaj var, müzayede evi var. Hemen sağa geliyorum veya şuradan da açabilirim. Hiç fark etmez. Mesela ben hemen satacağım arabayı size göstereceğim. Müzayedeyi başlat diyorum şuradan. Evet, benim satacağım araba bu. 30 bine, gördüğünüz gibi fiyatı 30 bine hiç düzülmemiş halde. Çünkü A sezon biliyorsunuz. Mesela şu düzülmüş S2 sezon, S2 sezon, S2 ne? 35 bine aldım. 65 binde bir modifiyesi tuttu. Bu da 100 bine geldi. Mesela ben bunu satmaya kalksam şöyle müzayede aracı diye 230 bine gidecek. Yani bundan 130 bin kar yapmış oluyorum ama bunu hiç düzmedim. Bu daha biraz benziyor. Mesela bunu satmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi 307 bine gidiyor. Yani 30 bine alacağım, 307 bin satacağım. Bu şekilde kar edebilirsiniz. Hemen bunu da zaten sattığa koyacağım şimdi. Tabi bunu düzsem daha kar eder ama düzmek mantıklı değil bence. Çünkü düzdüğünüz zaman para gidiyor. Araba fiyatı da çok şey değil yani, ahım şahım bir fiyat değil. O yüzden düzmeyeceğim. Müzayede aracı diyeceğim şimdi. Şuradaki başlangıç ücretini kesinlikle arttırmayı unutmayın. Büyük ihtimal aynen bu kadara gidecek. Tabi bu 279 bine gideceği anlamına gelmiyor. Hemen satın alırlarsa 307 bine gidecek. Bir saat beklerse 279 bine gidecek. Yani hastası hemen satın alır gibi geliyor. Tamam diyelim. Ya parası olan 20 bine şey yapmaz. Ben yapmazdım yani.
Evet, şimdi müzayedeye konuldu. Araba buradan gidiyor bu arada. Şöyle müzayedelerim diyorum. Mesela şunlar satılmamış. Ben bunları çok böyle ucuz bir fiyattan vermişim ama satılmamış. Şunu verdim mesela hemen. Hemen göstereceğim bunu nasıl satılır. Bunu verdim mesela. Bu nasıl satılacak? Birazdan göstereceğim. Birazdan bize şey verecekler. Teklif verecekler. Ona göre de biz şey yapacağız. Şimdi buradan geçelim. Ben size başka arabaları da göstereyim. Sadece bu arabalardan kar etmiyorsunuz. Yani tasarım biraz çok önemli. Tasarıma önem vermeniz gerekiyor. Özellikle dediğim gibi hızlı ve öfkeli arabalarını seçerseniz daha çok kar edersiniz gibi geliyor. Mesela BMW'yi 105.000 almışım. Bu araba kaça gider? 300.000'e gider büyük ihtimal. Şöyle müzayedeyi başlat diyelim. Başka araca binmem gerekiyor. Hemen şöyle bir araca bineyim. Şöyle şurada. Gördüğünüz gibi 302.000'e gidiyor. Tabii daha fiyatından daha düşük giden de var. Mesela şunu satmayı deneyelim. 304.000'eymiş bu araba. Kaça gidecek? Gördüğünüz gibi 252.000'e gidecek. Yani her arabada oluyor diye bir şey yok. Ben size olan arabaları göstereceğim bu videoda. Şimdi mesela bunu 225.000'e aldım. Bu ne kadara gidiyor? Bakalım. Gördüğünüz gibi 427.000'e gidiyor. Almanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında şöyle geçecek olursam Mustang vardı şurada bir tane. O iyi gidiyordu. Mesela kaç? 40.000'e alıyorsunuz. Sattığınız fiyat diyecektim. Araca bine bastım. Ha, geçtik mi biz? M diye bakıyordum ben de. Ford Mustang gerçi. Ha, şurada. Şimdi müzayede aracı diyorum. Gördüğünüz gibi 180 bine gidiyor. Yani bu da iyi bir kar. 4 katı kadar kar ediyorsunuz hiç yoktan. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Yani alın alın sürekli satın. Bence mantıklı bir kar oluyor.
Daha sonrasında şurada Lamborghini var. Bunu bulabiliyor musunuz bilmiyorum ama mesela ben 560 bine. Gerçi bu Forza Edition arabasıydı. Büyük ihtimal çarktan çıktı. 560 bin fiyatı var. Ben bunu müzayedeye koyduğum zaman 800 bin bir fiyat oluyor. Bunda da 300 bin kar ediyorsunuz. Tabii kar edemedikleriniz de var. Mesela bunu 2 milyon 300 bine alın. Bunda o kadar kar edemezsiniz gibi. Gördüğünüz gibi 5 katı kadar düşüyor. Daha sonrasında mesela şu 26 bin, bunu sattığınız zaman 16 bine gidiyor. Yani şekil vermeniz lazım araca. Size öyle anlatayım ben. Şekil vermediğiniz sürece o araç gitmiyor o fiyata. Daha sonrasında mesela şurada bir tane Nissan var. Nissan'ı verdiğim zaman müzayede aracına 289 bine gidiyor. Ben bu arabayı 37 bine almışım. Bu arabayı da satabilirsiniz. Bu da hızlı ve öfkeli arabası zaten. Ama tam benzeri değil. Biraz benzeri bu. Bunun tam benzeri büyük ihtimal çarktan çıkıyor. Daha sonrasında bir de Dom'un arabası vardı şurada. Bu değil ama bunu da bir deneyelim bakalım kaça gidecek. Benziyor biraz. 55 bin alıyorsunuz, 230 bine satıyorsunuz. Bu da değer aslında. Biraz şekil vermeniz lazım tasarımlardan. Birazdan o tasarımı nasıl vereceğinizi göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Başka arabaya geçelim. Mesela şurada Supra var. 250 bine. Bence bu tam fiyatına gitmez diye düşünüyorum ama yine de bir deneyelim yani. 303 bin aynen. Bence hiç değmez. Bunu yapmayın. Zaten başka arabam yok. <laughs> Sizin başka varsa deneyin. Sürekli deneyerek zaten bunu yapabilirsiniz. Mesela şu 600 bin ama bu kadara gitmez diye düşünüyorum. Aynen. 6 kat düşüyor neredeyse. Yani genelde hızlı ve öfkeli arabaları alınıyor burada veya herhangi bir oyunun arabaları. Özellikle yani. Bilmiyorum niye öyle bir şey de. Mesela GTR var burada. Onu deneyelim. 186 bine gidiyor. Değmez bence. Şuna bakalım. Bunda problem oluştu diyor. Mesela şu var. 31 bin almışım. Bu da büyük ihtimal bir kar yaptıracak. Bunu da hızlı ve 3. Hızlı ve 3 aynen. Hızlı ve öfkeli 3 Tokyo Drift'ten bakmıştım. Bunu da koyalım müzayede aracına. Ha, bu daha çok kar ediyor. 392 bin bunu düzebilirsiniz. Şimdi bunu da düzmeyi göstereceğim. Ya bu şekilde düzerek aslında güzel bir kar edebilirsiniz. 38 bin almışız mesela. Bunun güzel bir şekli var. Bence güzel bir fiyata da gider. Oo! Sen ciddi misin? Mesela şuna bakar mısınız? 705 bine gidiyor. Hemen bunu koymalıyım ben.
Ya bu arabayı aldım. Hadi diyelim bu arabayı düzdüm. Bu arabanın bana yapacağı masraf yani 7. Yani 7 derken 70 bin en fazla. 7 ne? Bir an şaşırdım. Mesela şunu koyalım. Kaç? 205 bin. Bu da efsanevi ama olsun. Şu Mercedesler kaç fiyata gidiyor bilmiyorum ama denememiz lazım. 65 bindi galiba. 157 bin yok, değmez, hiç değmez. Mesela şunun biraz şekli var. Deneyelim. Hiç gitmiyor yani. Şunu deneyelim. 495 bine gidiyor bakın Mercedes AMG. Ya bunu da verin derim ama ben bunu vermeyeceğim. Bu gözümün nuru. Bunu zaten vermiyor. Şunu bir deneyelim. Yani bunu da hiç fiyatıyla vermiyor zaten. Yani aracı düzmeniz lazım. Düzmeniz derken illa işte modifiyesine para harcayalım değil. Tasarımlar var. Ona dikkat etmeniz lazım. Şunu da hemen verelim ya. Ben bu videoyu çekerken acaba satıldı mı o? Zaten onu da çekeceğim. Onu da göstereceğim, merak etmeyin. Bu video biraz uzun olabilir. Bunu da verdim. Tamam. Şunu da mı versem acaba ya? Yenisini düzerim ben. Tamam, bunu da vereyim. Müzayede aracı diyorum. Tamamdır. Aynen, bu da verildi şu an. Şimdi gelelim sol taraflara biraz. Onlardan deneyelim. Ya genelde DLC araçlarını vermeyin. DLC araçlarını oyundan alamıyorsunuz genelde. Mesela Dodge. Bakalım 75.000 almışım. Ah, şurada Dom'un arabası vardı. Tam benzeri değil ama biraz benziyor. Müzayede aracı diyorum. 245.000. Yani olabilir. Olabilir. Neden olmasın? Bunu da deneyelim. Viper. Müzayede aracı. Yok, hiç fiyatına gitmiyor. Mesela şu var. Dom'un arabası tam benzemiyor ama tam benzetmeniz lazım. 250.000'e gidiyor. Şu arabalardan bir tanesi büyük ihtimal Hızlı ve Öfkeli 7'de 8'de olması lazım. O arabalardan da bakalım. Yok galiba, bunlar değil. Bunlar değil. Mesela şu da Hızlı ve Öfkeli 4 ama bunun da fiyatı gitmiyor diye biliyorum.
Yani bu şekilde bence olabilirsiniz. Mesela şu araba 10 milyon ama bu 10 milyona gitmez burada. Yani öyle algılamayın bunu. En karlısı yani dediğim gibi hızlı ve öfkeli arabaları. Yani daha farklı arabalar da deneyebilirsiniz. Bir sürü arabalar var burada. Seçmeniz lazım. Şimdi müzayedelerim diyelim. Bakalım fiyat vermişler mi? Yok. Hiç fiyat veren olmamış. Zaten daha 10 dakika olmuş. Şimdi bu arabalar nasıl alınır, nasıl düzülür onu göstereceğim ben size. Şimdi burada araç gösterimi var gördüğünüz gibi. Bütün araçlar yazıyor. Burada bir tane Hızlı ve Öfkeli 3 arabası alacağım. Şu Mazda Han'ın arabası. Şöyle M'ye gelelim. Galiba ilk başta olacaktı. Aynen burada. Şimdi bu arabaları bir deneyelim. Bakalım kaça gidecek. Ben şuna güveniyorum. Şu iyi fiyata gider. Bir de şu büyük ihtimal. Bir deneriz yine de. Şunu hemen alalım. Yani şu renk olarak benziyor ama yani ne bileyim şu daha şekil olarak daha yakın geldi şunlar. Bir deneyelim yani. Denemekten bir şey çıkmaz. Şu şekilde biraz benziyor. Şöyle deneyelim. Bakalım şu nasıl. Ha, bu da biraz benziyor ama biraz daha kapalı gibi geldi bana. Şöyle. Ha, bunlar daha kapalı biraz. Şunu deneyelim. Yok, bu daha kapalıymış yani. Şunlarmış asılı. Aynen, bunu alalım. Mesela 607 şu an. Bakalım kaça gidecek. Eğer gitmezse bu fiyata zaten biraz yükseltip öyle vereceğiz. Şimdi başka bir arabaya binelim. Bu arabayı bir satmayı deneyelim. Tekrar M'ye gelelim. Geçtik galiba M'yi. Şurada aynen. 30.000'e bakalım, önce müzayedeyi başlat diyecektim. Yanlış yaptım. Şurada gelip müzayedeyi başlat diyorum. Ve tekrar M'ye geliyorum. Şimdi müzayede aracı diyorum. Gördüğünüz gibi 307.000'e giriyor. Hiç düzmedim. Bu şekilde kar edebilirsiniz. Mesela buna 10 tane alın. 3 milyon yapıyor yani bir saatte. Bir saate verin 3'ün 10 tanesinde. Ya 3 milyon yapıyor. Güzel kar. Hilesiz. Bence mantıklı bir olay. Hemen bunu da satayım.
Tamamdır. Bu şekilde müzayedeler gidiyor. Aynen şurada arabamız satılmış. Çok güzel. Mesela şimdi bu satıldı, ne yapacağım? Parası geçmedi. 1,5 milyonum var hala, ne yapacağım diyorsanız buraya geliyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kredileri topla yazıyor. Geri var, kredileri topla var. Yön tuşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Ama tabii bakın bunları düzerseniz çabuk satılma oranları çok yüksek. Yani siz olsanız, bir dakika, bir tane daha araba satıldı. Onu düzmemiştim. Şu kredileri toplayalım hemen. Tamam. Bunun kredisi geçti. Şu an 1.700.000'im var. Ha, buymuş zaten. Ben de satıldı sandım ya. Neyse. Ha, bu şekilde bunları düzerseniz daha çok fiyata gider. AVD yapmanızı öneririm. Özellikle yani. Çünkü AVD yaptığınız zaman, AVD nedir diyorsanız şimdi onu göstereceğim size ben. Şurada yazıyor bakın AVD, yani 4 teker birden hareket ediyor. Bu şekilde yaparsanız yükseltmelerden onu da göstereyim isterseniz. Hemen şu şekilde. Bu arada müzayede uyarılarını şuradan bakabiliyorsunuz. Mesela şunlar satılmamış gösteriyor. Şimdi yükseltmelerden isterseniz bir tane daha araba alıp tekrar böyle bir yükseltmeli verelim. Bakalım fiyat değişimi olacak mı? Bence olacağını sanmıyorum. Olsa bile çok olmaz. Hemen bir deneyelim. Şöyle bir tane Mazda alalım. M'ye geleyim. Geçtik. Tamam, burada şunu seçelim yine. Satın alıyorum. Şimdi yükseltme yapacağım buna. ESC'ye bastım. Şurada yükseltmeler ve ayarlar var. Bulamazsanız garajda. Şimdi geliyorum. Yeni ayarlar bulun. Şimdi burada yapacağım şey Enter'ın üstündeki silme tuşuna basmak. Bastığınız zaman zaten bu arabanın X'i olmaz büyük ihtimal.
Aynen, X'i yok. Tekrar basıyorum. S2 arayacağım. Yani yüksek bir ayar bulmam lazım. Enter'a basıyorum şimdi. Şimdi güzel şeyler var burada. 962 var mesela. Şu sayılardan yüksek olanını bulun. Daha uygun fiyata gider. Bir de AVD olanını bulun. AVD nedir diyorsanız 4 tekeri birden hareket ediyor. 965 bence uygun. Hiç yükseğini aramayalım. 104.000 gidiyor. Yani aslında burası mantıksız. Ama düzelim yine de. Şimdi bunu müzayedeye verelim bakalım. Tekrar festivale geliyorum. Bakalım ne kadar fiyat biçecek, ben de merak ediyorum. Öncelikle farklı bir arabaya binmem lazım. Mazda'ya geliyorum. Şimdi müzayede aracı dedim. 411 bine gitti. Yani biraz mantıklı geldi aslında. 100 bin verdiğimi aldım aslında burada. Bu daha mantıklı. Kesinlikle şunu seçmeyi unutmayın. Yoksa şey fiyata gider, düşük fiyata gider. Şimdi müzayedeyi yaptım burada. Oraya da gitti 400 bin olarak. Tekrar bunlar satıldığı zaman diyeceğim ama bir tane gösterdim zaten. Bir daha göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama. Bakalım satılan var mı? Fiyat biçilen var mı? Yok, hiç yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde müzayedelerinizi bulabilirsiniz. O zaman bu videoda anlatmak istediklerimiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.